Millet, ben Mehmet. Bugün yanımda gavatlar var gene. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyidir abi sen.
Ee,
Sahne. Ferah
İyidir.
Tamam abi.
Sezer ne yapıyor?
Cevap al.
anladım abi.
Bakın şimdi bugün bunları doğrayacağım.
Sezer ne diyor?
Neden doğrayacağım?
Sezer doğruladı şu an.
Ne oluyor lan?
Doğrayacağım sizi doğru.
Doğrula kardeşim diyor.
Kamera arkasında ağzını bıçak açmıyor.
<laughs> Vallahi doğru diyor.
Bak.
Kamera arkası. Kamera arkasında çocuklara çok iyiyim arkadaşlar kesinlikle.
Gel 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 gel.
Sezer yukarıdayım, yukarıda kardeşim.
Doğrayayım. Ya yukarı saymıyorum.
Sezer kutuların içindeyim Sezer bak.
E, yanıma gelsene Arda.
Önündeyim bak.
Yok abi.
Arda yanıma gel.
Danişka E'ye basınca açılıyor kapı.
<laughs> Düştü. Yok abi dedi, düştü. Arda oğlum yanıma gel.
Abi neredesin sen?
Beni bulamazsın Sezer.
Buradayım kardeşim.
<laughs> Buldum abi.
Ben seni buldum gibi olduk.
Sezer beni bulamaz.
Gel gel en köşeye gel gel. Şu ışıklı yere gel.
Işıklı tamam.
Işıklı mışıklı gel, seversin sen.
Lan geliyor geliyor.
Abi bura çok
C S.
Hayır.
ışıklı.
Hayır.
Kardeşim bu kadar ışık sana biraz fazla değil mi? Ananı avradını geç.
Evet ya.
Ya buldu ya buldu ya.
Kaçak yolcu var dediler geldik.
Kardeşim gel oraya, gel gel. Gel gel. Gel seversin sen buraya gel.
Kaçak yolcu var dedik. Dediler geldik.
Gel buraya, gel buraya. Gel gel gel.
Neyi dediler de geldi?
Gel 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 gel. Şuradaki ne ya? Şu şuradaki şuradakine bak bak. Şu, şu ne? Şuraya bak şuraya. Ne yapıyorsun oğlum? Şuradaki ne oğlum?
Dur bekle abi.
Şuraya bak bir ya. Altıma sıçmadıysam
Baktım abi, ne oluyor orada?
bir şey demek istemiyorum ben. Ya Metin kardeşim şuradaki ne? Metin götü emaneti aldı amına koyayım.
O ne o ne o ne?
O ne o ne? Dayanamıyor.
<laughs> Yok.
Nasıl ilk beni buluyor ya?
Çocuk dayanamıyor.
<laughs> Abi yok. Hemen.
Ha, baga girmiştim var ya.
Beyler linçleyin, çocuk dayanamıyor.
Baga girdiniz.
Biz vallahi bak da değiliz. Vallahi billahi boka girmemiş ki.
Baga girdiniz diyorum.
Vallahi.
Lan ulan sörf yapalım.
Vallahi bulamıyorum sizi. Kaldım burada Allah belanı.
Sen bizi bir hele bul hele hele. Bu kim lan?
Hocam öyle bir yerdeyim ki bulma
Sen karanlığı seversin kardeşim, şu ne ya?
<laughs> Gözleri çok havalı gözüküyor.
Nere abi?
Kardeşim burada yol var mı? Bu yolu hangi piç kapattı ya?
Yok abi, ora kapalı. Kim kapattı orayı?
Kapalı. Oğlum hayda, reklama denk geldik. Ee, neden bir sessizlik?
Haydi.
Ebe aranıyor.
<laughs> Ebe'yi biz arıyoruz amına koyayım. Ebe biz Ebe biz dışarıda geziyoruz kardeşim, neredesin?
Abi dört kişiyiz değil mi?
Bir Batman olarak gel bir yanıma.
Ebe duvardan izliyor ya.
Bir Batman olarak toplanın beyler. Ebe'nin amına koymaya gidiyoruz.
<laughs>
Ebe'yi biz döveceğiz. Ananı sikeyim, ebe geldi. O bizi buldu.
Anlaşabiliriz.
Beni bulamaz.
Abi.
Benim arkamda mı?
Beni bulamaz.
Ha. Ulan Arda'yı şey yaptı ya. Arda oğlum Arda'ya değiştiğini iyi oldu yani dayanamıyordu amına koyayım.
Ebe beni bulamaz.
Metin'e tuhaf tuhaf hareketler yaptı az önce. Metin niye değişiyorsun? Çok ayıp oldu.
Hadi yakaladın Sezar.
Hocam.
Beni mi? Sen nane yemedin herhalde.
Aynen.
Kapı açmıyor ya.
Lan Allah belanı.
Sezer evdeyim kardeşim gel.
Biliyorum bekle.
Sezer.
Sezer dışarıda.
İndirdi camı aşağı geliyor.
Tekrar dışarı çıkıyor.
Hoş geldin abi.
Sen nasıl giriyorsun oraya?
Şuradan abi şuradan.
Nereden?
Buradan.
Ha, söylesene amcık. Bakayım en son ne izliyor?
Buralardan girilmiyor.
Bakayım en son ne izlemiş? Reklam.
<chuckles>
Aynen.
Geçmiş.
Geçmişi aç lan. Çabuk aç lan. Gel lan buraya çocuğum. Aç lan geçmişini.
Açayım abi. <chuckles> Bir dakika abi hemen.
Ben bu odaya girince neden hep masaüstü açık lan?
Aha.
Ha?
Mehmet abi dikkat et. <chuckles>
Aç lan gitsek mi? Aç lan.
Abi masaüstü hareketli çünkü abi.
Ne diyorsun lan?
Arka plan hareketli çünkü abi. O yüzden.
K K çornosu. Ha ananı.
Aa oradan geçiliyormuş.
Bu kapı niye gitti lan? Hayırsız evlat. Piç.
Abi o kadar bira var hiçbirini sormuyorsun.
Furkan ayıp oluyor ya.
Bilgisayar geçmişini mi soruyorsun?
Mehmet abi şuradan bir tane kitap çek, kapı açılıyor bak.
Bunlar ne lan?
Kitap çek.
Abi ben, abi ben içiyorum bunları.
Aferin iyi çocuk. Aferin. Babasına babasına rakı almış aferin.
Ben içiyorum abi bunları.
Hayırlı evlat.
Sen gelsene şuraya. Abi ne lan? Baba diyeceğim lan.
Abi o ne bana ya abi.
Öyle bir şey görünmedi. Anne.
Lan aşağı düştüm öleceğim.
<chuckles> O.
Ben düştüm.
Sezar nerelerde?
<laughs> Sezar
Onu
Bileyim.
map'i map'i tarıyor amına koyayım.
Nerede bu?
Ebe aranıyor.
<chuckles>
Sezar elli saniye kaldı, biz evdeyiz amına koyayım.
Bulana on altı bin dolar.
<unintelligible> Adam.
Hadi kazanacağız kazanacağız.
Sezar elli saniyede bulamazsan bir daha arayacaksın ha.
Abi abi geliyor abi.
Gelsin Allah Allah. Geleceği varsa seni sikeceği de var.
Lan Mehmet abi kazanacak gene ya.
Yok beni kazanmaz.
Alt tarafı ebenin arkasında dolaşıyor yani ne kazanması.
<laughs> Amına koydum ya.
Ebe de sağır sanki. Heh, döndü sonunda.
Ama ölürsem Arda amına korum senin.
Aa.
<chuckles>
yirmi dört saniye kaldı.
Gada Yetkili yok mu ya? Ba şu God açsın bir.
Ananı sikip korktum var ya. Kardeşim ne saklanması ya?
İçeride biri merdivenlerden çıkıyor.
Ne merdiveni kardeşim? Yeni mi?
Ne merdiveni ya?
Ya öldüm ya.
Hadi Sezer gel, acımadım gel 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 acımadım öldür beni gel.
Geliyor mu?
Hadi, hadi artık Sezer be, hadi ya.
Sezer. Sezer Allah sayılıyor bak, gelip birimizi öldürürsen. Oynama. Bak ikimiz de donduk hadi gel. Bak hadi.
Hadi, hadi.
Hadi. Sezer gelmedi, bir daha arıyor.
Geçmiş olsun Sezar.
Aga be.
Sezer yok. Sezer'den yanıt gelmiyor.
Yanıt.
Abi biri oyundan çıktı.
Biri düştü.
Yanıtı durdurdu. Metin.
Düştü.
Metin öldü anasını satayım.
Özelden de bir şey yazmış. Hocam o ölmüş.
Allah rahmet eylesin değil mi?
Allah rahmet eylesin.
Ben
Abi oradaki biraları sadece ben içmiyorum ki.
Yok geldim.
Bütün takım içiyor.
Evlat. Evlat. Ben hadi biraları geçtim senin adam niye burada amına koyayım?
Efendim baba. <laughs> Ben parkur yapmayı seviyorum baba.
Sana bir parkur yaptırırım var ya.
<chuckles> Hayat parkuru.
Aynen.
Ben parkur yapmayı seviyorum.
Ben de seni dövmeyi seviyorum, bir şey diyor mu? Geliyor.
Oo, aha geçtim.
Bu arada ebe girdi ha.
Selam Sezar, ne yapıyorsun? Altında ne yapıyorsun lan?
Ananı sikeyim.
Arka, yukarı üstüne bak üstüne. Ne yapıyorsun orada?
Monitöre de reklam koymuşlar ya.
Ne yapıyorsun orada?
Ayıp. Ayıp.
Nereden çıktık ya?
Sezar. Sezar sağına bak bakayım.
Oo, aha.
Gel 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 gel.
Yazık kafasına ya.
gel.
Mehmet abi neredesin Mehmet abi?
Map'teyim kardeşim.
Düştüm düştüm.
Onu satayım.
Abi çok ya.
Düşeni, düşeni deş, düşeni deş, düşeni deş.
Dışarı düşme dışarı düşme yapma.
He- hemen arkanda olurum kardeşim.
Hayır.
Düşen sikildi. Sonunda Sezar birisini
Oğlum
Kaç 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 kaç.
öldürebiliyor.
ya. Dalga geçiyordum ne güzel.
Sezar sonunda birisini öldürebiliyor.
Abi hadi.
Aa, geldim tekrardan.
Ay, or şu an tahtaların üstüne çıkmanın yolunu arıyor.
<laughs> Tahtalarda ben vardım az önce.
Sezar nerede? Sezar nerede?
Evde.
Ananı avradını, fena info.
Vay be.
Bu infoyu vermesem var ya mal gibi kalırız. Ananı sikim, ne oluyor lan?
<chuckles> Abi benim benim.
Aa, dışarı ışınlandı.
Bir an oğlum arkamdan gelince götü emanet almak lazım.
Aa!
Doğru.
elli sekiz canım kaldı.
Geber.
Görmedi, görmedi.
Nerede ki, ben de görmüyorum. Aa gördü ama bu sefer net gördü, geliyor vallahi geliyor. Vallahi gördü geliyor. Ananı avradını. Görmedi görmedi. Kaç.
Kaç abi.
Bana mi kapalı? Yok.
Bana hızlanmıyor bu map'te, sıkıntı orada. Al al onu yakala.
Ya.
Ne ya ne ya? Ya ne?
Ya yapamıyorum ya.
Ne diyorsun ya? Öyle bir şey yok.
Yapılmıyor bana.
Öyle bir şey yok.
Hayır.
Hani yapılıyor.
Bay yapılıyor, ben seni yap.
Gel gel.
Abi kaç.
<laughs> Hadi yürüsüz kardeşim. Kardeşim burada bir gavat var. Al onu al. Onu al, beni alma.
Abi yürü git abi.
Al onu al.
Hadi hadi. Gitti. Gitti gitti gitti.
Kolaydı kardeşim. Gelmiş şurada.
Kolay değil.
Çocuk çaresiz.
<laughs> Vallahi ne yapacağını düşünüyor şu an.
Yukarı çıksa aşağı atlayacağım. Oraya gitti.
Abi nasıl öyle hızlanıyorsun abi?
Ya.
Ne hızlanması kardeşim, öyle bir şey yok.
<chuckles> Öyle bir şey yok.
Bana yok, yapılmıyor, yapamıyorum ya.
Gör, al şu parayı. Ben niye yapıyorum?
Abi ip var değil mi?
Lan oğlum ölüyorum.
Aynen kardeşim. Ananı sikeyim gel öldü.
Ya ya.
Köşeden bir yerden hız bak.
Oğlum.
Burada bir yerde kızım.
Ah be, sıyırdı biliyor musun?
Ya.
Furkan gayret et, çıkacaksın oğlum.
Çık çıkacağım zaten de kanka.
Hadi. İttireyim mi arkandan?
Ya ya. Vurdum mu?
İttir bakayım. Çocuk ne yapıyor lan?
Abi duruyor.
Bir tane dizi var yani, çal keke çal diyor.
Ne bileyim. Vurdum vurdum ya bir daha bir daha.
Onun gibi hareketler yapıyor çocuk.
Oğlum ben şuradan bir çıkabilsem çok güzel olacak. Ananı.
<laughs>
Görünmüyor ki.
Bir çıkamadım ya.
Furkan nerede?
Evde.
Görünmüyor ki.
Evdeyim abi, tahtaların üstüne çıkıyorum.
Allah Allah, arkana bak bakayım var.
Vallahi yemin et abi. Burada mıydın sen?
Sela okunuyor. Sela'nı okuyorlar.
Baksana ben parkur yapmayı seviyorum.
Vallahi ben de ben de ebeyi buraya çekmeyi
Hep o yüzden böyle.
Sezer yukarı bak bir.
seviyorum kardeşim.
O ne öyle?
O ne öyle?
Kolaydı. Seçiyorum.
Evet.
Seçiyorum. Sezer seçiyorum. Sezer seçiyorum, hazır mısın?
Ben vallahi oynamadım.
Sezer beni yakala, sonra seçerim ben ya.
<chuckles>
Abi ben kill çekiyorum.
Tamam lan ağlama, seçiyorum. Ee, adı neydi lan?
Tamam.
Arda geç.
Hayda.
Arda geç Arda.
Yakaladım şu an.
Geçtim abi geçtim.
Şu an mı şu an?
Evet Arda Bey, katil oldunuz, ne düşünüyorsunuz?
Abi ilk defa katil oluyorum hayatımda.
Hayda. Bu deneyim ilk yani.
Senin sayende.
Bu deneyim ilk yani.
En deneyim ilk.
Ee, ben de oğlumu Çorum'u izlerken yakalamıştım.
Deneyimi adam
Ya baba Allah aşkına benim odama girmeyi bırak ya.
ben
Kardeşim senin odan çekiyor beni.
<chuckles>
Niye? Şey izliyorum diye mi?
Çocuğum, çocuğum gel buraya. Çocuğum gel buraya.
Furkan da Furkan'ı da çekiyor.
Gel buraya gel. K P Sezar çıkamıyor daha. Çocuk daha çıkamıyor.
İttireyim mi arkandan, yardım lazım mı?
<chuckles> Daha çıkamıyor adam daha
Çocuğum gel lan odana. Gel buraya.
Kim ben mi?
Gel odaya.
Kim ben mi? Kim ben mi?
Başka çocuğum var benim burada. Gel buraya.
<chuckles> Geleceğim abi.
Gel lan. Abi mi?
Geleceğim baba hemen.
Gel lan.
Geleceğim baba. Lan aşağı düştüm.
Salak evlat ya. Salak evlat ya. Lan ebe gelmiş.
Öleceğim.
Al evladı al. Evladı al. Beni alma.
<laughs>
Al al evladı. Hayırsız zaten.
On canım var.
Bir işe yaramıyor.
On canım. On canım var.
Evlat dediğin bir işe yarar. Bu çocuk hiçbir şey yaramıyor.
Ya abi. On canım vardı ya.
Olur öyle. Ebe arkamda mı? Ebe arkamda mı?
Ne alakası var ya?
<laughs> Ebe arkamda birisi sinyal versin.
benim
Abi senin başka bir şey arkanda ama.
var. Arda
Öldürürüm seni ha. Baba diyeceğim lan.
Tamam abi.
Ne abisi?
Tamam baba.
Ha?
Şerefsiz ya.
İki kişi gelsin. Bir, birimiz anahtar
Ananı vurdun.
Ha?
yapıp şuraya sokalım.
Ya.
Abi nasıl kaçıyorsun gözünü seveyim.
Anlaşabiliriz.
Lan!
Bak önümde kaçtı.
Selamünaleyküm.
Öldük. Tam buradan hızlanamıyorum.
Beni hayatta bulamaz var ya.
O kimin pingi var uçuyor öyle?
Arkam yok. Ananı avradını.
Bende sıfır.
Eveli direkt bir adım arkasındaydım. Hızlanamıyorum.
Az önceki yere gelsene Mehmet abi. Gel gel. Az önceki yere.
Olmaz.
Gel gel.
Ebe de gelsin kardeşim.
Gelsin.
Seversin sen. Bak geliyor.
Nasıl taktı ya?
Takarım ben.
İki kişi gelsin anahtar.
Hayda.
Ben kazandım bu arada net.
Kazanmadın kardeşim. Bak anlaşabiliriz, yerini söylüyorum. Bak içeride. Nerede lan? Nasıl çıktın lan oraya?
İçeride mi?
Aa.
Anlaşabiliriz. Katil, katil bak. Bak. Bak çocuğun girdiği silahı al, beni alma.
Abi.
Ananı avradını ya.
Geç Mehmet abi geç geç geç.
Abi nasıl öldün abi?
Mehmet abi geçiyor geç geç geç.
Abi aşağı düşerek öldü.
Git abi geç. Çocuk bana kim beslemiş?
Geç geç geç.
Abi aşağı düşerek ölmüş.
Geçtim lan. Arda karşıya.
Acıma yok.
Takım seç. Acıma yok hemen sana göstereceğim.
<chuckles>
Beyler aklınız varsa Sezer'le şey yapmayın. Gezmeyin.
Baba ilk beni öldürme baba.
Oğlum sen o, o sitelere girdin ya, ilk sen.
Gezdim.
İlk hedefim sensin.
Ölmezsiniz.
Baba o sitelere bile
Arda gel gel gel. Arda gel. Arda gel.
Yürü git.
Baba ben o sitelere bilerek girmedim. Arkadaş zorladı. Bir kere izledi.
Arkadaşını o.
Bir kere izledi.
Dua et bak. Dua et, ezan okunuyor. Dua et.
<chuckles> Bir kere izle diye arkadaşım zorladı baba. Yoksa ben izlemezdim onu.
Allah Allah.
Miraç ne yapıyorsun orada Miraç?
Lan.
Arkadaşın dedi bir kere al bir şey olmaz mı dedi.
Evet, <chuckles> evet baba.
Bir kere gir kardeşim, alışıyorsun.
<chuckles> Sigaraya da aynısını dedi.
Sanki su anasını.
Sigaraya da
Ha sigara bak aldım burayı, ailenin numarası. Ha, baba aa.
<chuckles>
Babasına neydi o? Maması ba- sigara dedi değil mi?
Aynen.
Hayda.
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 Ayda.
Hayda.
Ayda.
Hayda.
A!
Ha.
Hayda.
Ayda.
Hayda.
Valla ben görmüş ki eve girmiş ki.
Hayda.
Hayda.
Vallahi Sezer'i ilk başta kesmiş ki. Oha çocuk fake attı bana.
Ayda.
Çocuk on numara fake attı.
Hayda.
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 Kimden o beni seçen ha?
Ya Hayda.
Hayda kolay oldu. Hayda.
Hayda.
Nereye kaçıyorsun oğlum gel. Gel lan gel.
Hayda.
Hayda.
Gel o arkadaşını da gel gel. Gel lan. Gel gel.
Hayda. Hayda. Kaçıyoruz hocam.
Nereye kaçıyorsun?
Baba yapma baba.
Gel lan acıtmayacağım gel.
<chuckles> <chuckles> Lan oğlum hayır.
<laughs> Pezevenk evlat.
<chuckles>
Oğlum ne lan kuş?
Miray seç.
Ya.
Buradayım.
Seç seri.
Seçiyorum. Sezar.
Hayda. Sezar geç.
Connect.
Vallahi çekerim.
Öyle bir şey yok. Geç. Geç.
<chuckles>
Geç.
Niye ben geçiyorum?
Mehmet abi C T'ye geç Mehmet abi.
Geç lan. Lan geç. Pezevenk. Aa doğru, ben geçmeyi unuttum. Evla evladımı öldürmek o kadar hoşuma gitti ki bir daha öldürmek istiyordum.
Çekeyim mi disconnect? Disconnect. Enter'a bastığım an çıkarım.
Çocuğum gel buraya. Çocuğum gel, tut babanın elinden. Gel oğlum. Nerede o?
Heh, geldim a- geldim baba.
Yanlış yerden tutuyorsun, öldürürüm seni ha. Gel. Gel oğlum.
Geldim baba. Geliyorum baba.
Lan babana bıçak mı çekiyorsun sen? Şerefsiz.
Geldim baba.
Hayda.
Uzun bıçağı,
Of arkadan ne vurdum be falan.
Hayırsız evlat ya. Diyorum da inanmıyor.
uzun bıçağı aldım, bittiniz siz bu arada.
<laughs> Uzun bıçakla oğlum, Allah Allah, tüm bıçaklar aynı vuruyor.
Baba. Baba. Beni yapan sensin farkında mısın? Hayırsız olunca sen de hayırsız olursun.
A!
Sen bana ne diyorsun lan? Yok oğlum, ben seni yapmadım. Sen sen evlatlıksın.
Hadi.
<gasps> Geliyor.
Hadi. Ne diyor?
Biliyor, biliyor muydun? Senin çocuğun mu lan? Biliyordum diyor.
Hadi ne diyor?
Kardeşim evlatlıktan aldım seni ben.
Böyle bir şey söylenir mi? Bu yaşa kadar söylüyorum.
Lan sen ne izliyorsun lan?
Gel buraya.
Ne izliyorsun lan sen?
Abi ben izlemiyorum abi.
Abinin amına ne izliyorsun lan? Bakmak istemiyorum.
Abi yok abi.
Bakmak istemiyorum.
Bakma abi.
Siz yine oraya mı çıktınız ya?
Bir şeyler yapıyordun orada.
Bir şey yapmıyorum abi.
Oğlum ebe, ebe gelmiş.
Bana mı geleceksin? Bana gelemezsin.
Ebe daha çıkamıyor ki. Sen ne izliyordun lan?
<chuckles> Adamlar çıkabilir mi?
Abi açmıyorum abi.
Bu arada az önce kim buradaysa bu burada gözükmüyordu. Şu an var mıyım ben?
Baba P ile başlıyordu baba. Be- beni alıştıran arkadaşım o.
Efendim?
P ile baş.
Hayır! Dur dur dur, bana kıyma.
Baba, babama
Oh.
തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിടത് മൃതത്തെ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിടത് മൃതത്തെ ഇന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ.
Bir seç. Seri seç.
Gene mi ben kaldım?
Evet.
Hadi sen geç.
Sen mi geç?
Evet.
Sen mi geç?
Evet.
Sen benim babamla nasıl konuşuyorsun lan itti?
Miraç kamera arkası ama. Ne babaymış amına, evlatlık diyorsun çocuk Allah. Doyamadı babasına. Geç hadi Sezer.
Ben.
Evladım bak, eğer babamsan, babamsan, an, babam ananın amı. <laughs> Babansam gelip buranın önünde bekleyeceksin.
Nerenin önünde?
Kamyon önünde.
Kamyonun önünde tamam.
Ha.
Kamyonun üstü olsa sıkıntı olur mu? Hangi kamyon?
Sana giren kamyon var ya, geçen kamyon arkasında seni sikiyorlardı üç beş kişi. O kamyon.
Baba sen nereden gördün ya?
Amına koyayım, seni üç beş kişi sikiyor. Bir iki kişi de ben getirdim sikiyordu.
Beleş mi?
Ha beleşe.
<chuckles> Oo, ha, beleş.
Oğlum zaten grup yapıyor çocuk amına koyayım.
O bana bana.
Bekliyorum. Baba arkandayım baba.
Öyle
Baba arkandayım arkandayım.
Gel oğlum, gel oğlum, gel bir. Gel oğlum.
Gel gel gel.
Gel oğlum, ben sana niye vurayım, gel. Gel. Amına koydum. İzlersin ha.
<laughs>
Şerefsiz ya. Böyle evlat olmaz olsun.
Herkesi geçmiş açtır.
Hayda, herkesi geçmiş açtırdı ya.
Hayda.
Oradakilere sor bak.
Ben bir dakika, bir dakika, bir dakika, gel buraya, gel buraya.
<chuckles> İlkten ölmesine yazık kafasına ya.
<laughs> Vallahi diğer elle mi ikinci olmuştu? Önce sen mi ölmüştün?
Kim, ben mi?
Yok ben.
Gene ben kazanacağım ha bak iyi de.
O zaman Metin gel oğlum. Metin gel. Metin gel evladım.
Yokum.
Hep aynı yere saklanırsan tabii birinci olursun lan. Seni
Nereye?
Aynı yere saklanmış.
çıkmıyor ki.
Nereye saklanmış?
Camları
Kutuların arasına.
Hayır söyle.
kırmayın lütfen.
Info yok, info yok.
Kutuların arasına.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Hangi kutu?
Yalan.
Kutuların arasına.
Yok yok yok.
Benim Hocam
Hangi kutu?
Yanlış.
e, oraya doğru gidiyor. Ama aşağı katta.
Hangi kutu?
Ama aşağı katta.
Hangi kutu?
Konuşsana.
Baba aşağı katta.
Hangi kutu evladım?
Baba e, sağa dön. Oradan gir sağa dön.
Evladım hangi?
Camlar.
Evladım burada biri var.
Tam dışarıda. Evet.
Aha.
Şu mu?
Diğer.
Lan vuramadım lan. Gel küçük küçük gel. Küçük köpek.
Baba alırsın baba.
Gel oğlum.
Baba alamazsan
Gel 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 gel.
അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിട.
Şu an vursam öldü amına.
alırsın diye. Hocam bak aldın sen.
Abo yakalandık.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir like, bir abone, bir yorum falan işte, hiç, hiç şey olmazsa bir atalım. Hadi iyi günler.